Ali Baba'nın çiftliğine döndüm vallahi. Vito'nun e, hayvan çiftliğine hoş geldiniz. Hindi nasıl ses çıkarıyordu ki? Hindi nasıl ses çıkarıyordu? Paneli bir yazın, onu da çıkarır. Sıkıntı yok. Gıdak e, şey değil miydi o? Tavuk sesiydi ya. Ha, gulu guluydu değil mi? Gülo gülo gülo. Gülo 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 gülo. Gülo gülo gülo. Ya bir çaktırma dur. Bir çaktırma. <laughs> Gülü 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 gülü. Gülü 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 gülü. Daha otuz altı kaldı. Yemin ediyorum herhalde ben sahura kadar böyle mikte eşek gibi, e, tavuk gibi, ondan sonra öküz gibi anıracağım. Ha, o kadar da değil yani. Biri oraya bir şey yazdı. Nazar yazdı herhalde. Köpek gibi havla diye. Başka hayvan kaldı mı? E, iti köpeğe çıkartın ya. İti köpeğe çıkartın da başka hayvan kaldıysa e, yapabiliriz yani, sıkıntı yok. Madem bu kadar eğlenip gidiyorsanız. Neyi unuttum? At gibi kişni. At nasıl kişniyordu?
Dur Yiğit dur. Bunlar ses kaydı yapıyor. Ee, bunun farkındayım. Benim de hoşuma gidiyor yani. İstediği kadar kayıt yapsınlar. Elbette ki bunun acısını çıkartacağım ben. Şu anda tam on dakikadır mikte böyle anırıyorum ben. Ki bu cezayı verenler de biliyorum. Biri patron, biri e, Pink. Elbette ki elime geçeceksiniz. Sizi böyle... Sen niye cezanı Pink'e verdiriyorsun? Hı? Sen verseydin ben Pink'e çıkıp böyle anırmazdım. Nick cezasıyla gelecektim. Ya. Kıyamamış. Tabii tabii kıyamamış. Vallahi ben de bekleyenler var. Ee, neyse yeterli mi arkadaşlar bu kadar? Vallahi benim karnıma ağrı girdi. Mavi bak az daha yap öküz ol. Öküz oldum ya e, Pink. Daha nasıl öküz olacağım? Az daha ol. E, olduk daha nasıl olacağız? Allah Allah. Gargara yapıp bayılmaktansa öküzlüğü tercih ettim yani. Daha ne istiyorsunuz? Yani o suyu boğazıma geçirseydim yani boğazımda kalır da geberseydim ne olacaktı? Bir daha vitaminle baş başa kalamayacaktınız böyle. Yedi etti daha. Başka hayvan ismi şey, hayvan kaldı mı? Çık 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 çık. Çık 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 çık. Çık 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 çık. İra. İra bir, Pink iki, Gül Güzeli üç. Elime düşmeyin yarışmada. Elime düşmeyin. <laughs> Yeter bu kadar. Aa, gerçekten de yeter. Tam saat sıfır iki otuzdan iki aldım. yedi dakikadır size Ali Baba'nın çiftliğinde bütün hayvanların sesini çıkarttım. Daha ne istiyorsunuz? Hindi sesi yaptım yaptım. Ee, Musa yaptım. Öküz. Yaptım, çıkarttım hepsini. Tamam yeterli. Hadi bakalım.